Ne dedik? Umuyoruz bir sakatlık çıkmaz dedik. Halka arzlar üst üste geldi. Umuyoruz yeni gelen halka arzların bir tanesinin tamam eşit dağıtım olduğunu onaylı izahnamede paylaşmıştık sizlerle. Onur Yüksek Teknoloji. Umuyoruz bu üst üste gelen halka arzlar, hani geçmişteki gibi yılbaşı öncesi gibi gelen halka arzlar gibi, gerçi GYO değil ama umuyoruz öyle bir şey olmaz. İçimizde kötü bir his oluşmasın inşallah arkadaşlar. Biliyorsunuz Onur Yüksek Teknoloji'nin onaylı izahnamesini paylaşmıştık. Çarşamba Perşembe günü talep toplamaları yapılacak. 10.30 ile 1 arasında tamamı eşit dağıtım. Bakın tamamı eşit dağıtım. Her banka ve aracı kurumdan başvurunuzu yapabilirsiniz. 19 milyon 730 bin lot dağıtılacak 49 lira 50 kuruştan arkadaşlar. Peki kaç kişi katılacak? Kaç lot dağıtım olacak? Arkadaşlar son halka arzlarda yaklaşık 3 milyon kişilik bir katılım oluyor. Eğer 2,5 milyon kişi katılırsa 7-8 lot düşer. 346 TL, 396 TL yeterli oluyor. Tamam eşit dağıtımlarda biraz daha fazla dağıtım oluyor. Daha fazla kişi katılıyor, daha az dağıtım oluyor. Yani büyük bir ihtimal 3 milyon kişi katılsa 6-7 lot 300 TL gibi bir rakam yeterli olur. Tarihi rekor kırılır. 4 milyon kişi katılırsa 240 TL, 247 TL, 250 TL yeterli olacaktır arkadaşlar. Peki biz ne yapacağız? Tabii ki bizim mottomuz neydi? 1000 TL'lik yedek akçemizle başvuru yaparız. Nasıl olsa iadeler yapılacak ve tamam eşit dağıtımda nasıl olsa perşembe günü akşam, bakın çarşamba perşembe başvuru süresi ya, perşembe günü akşam 6.30'da hem dağıtımlar yapılacak hem de anında iadeler gerçekleşecek. Ya 1000 lira yatırmışım, az kişi katılmış, çok kişi katılmış, iadesi hemen yapılacağına göre perşembe de katılsanız akşama iade edilecek o paranız. Ama tahminen söylüyorum, yani 3 milyon kişiyi öldürmez diye düşünüyorum. 3 milyon kişi katılsa yani 300 lira 350 TL haydi haydi yeterli olacaktır arkadaşlar. Eğer fazla hesaptan başvuru yapıyorsanız 400'er TL'lik başvurunuz garanti yetecektir diye düşünüyoruz. Umuyoruz güzel bir dağıtım olur. Umuyoruz tamam eşit dağıtım. Daha güzel bir canlılık getirir halka arz hisselerine, halka arz portföyüne, halka arz endeksine diyelim. Ve umuyoruz sıfır maliyette eklemek için güzel bir kar bırakır bize arkadaşlar. Takip edeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Biz buradayız. Görüşürüz.